Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden kutu açılımı videosu çekiyoruz. Burada görevlerimiz var ve burada da açılımlar, e, kutular var. Şöyle bayağı şu elli bire kadar biriktirebilirsek hemen geçeceğiz. Burada görevlerden belki bir, bir ihtimal birikir. Ama çok da zannetmiyorum ta elli bire kadar. Az kalmış bu. Pem'i yapabiliriz. Başka bayağı da görev varmış. Bu bunlardan iki üç tanesini yapacağım. Hadi hemen çok uzatmadan pe Pem'e geçelim. Şöyle Pem'i aldım. Ne yapalım? Boss savaşı çok uzun sür sürüyor. Ondan ona girmeyeceğim. Şöyle görevlerden bir, bir tane daha bir, bir bakayım hangisinden. Sıcak bölge yapalım. Hem de iyileşiriz Pem'le. Güzel oldu bu. Belki de ikisi de beş yüzlük. Belki de o mega'ya da geliriz, açarız. Hiç belli olmaz. Veya da gelemezsek de ben hızlandırırım. O orayı ke keserim. Yeniden o orayı da açabiliriz. O megayı daha da güzel ol olması için. Öldük ama sıkıntı değil. Herhalde çok büyük ihtimal yeneceğiz. Tabi bu bunda çok da yenmek önemli değil. Hani e, görev falan yapsak daha iyi. İyileşiriz. Hasar veririz. Onlar daha iyi. Leon çıktı. Hadi vur ona, vur. Hadi. Şurada hemenden iyileşelim. Hem de görevi de yapmış oluyoruz. Ve yendik. Güzel. Hemen birinci maç hızlı bitti. Belki de dört maç yapabilirim. Duruma göre. Hemenden de şöyle görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde gidiyoruz görevlere. üç maçta görevler bit bitmezse dört, dördüncü maçı da yapabilirim. Ama onun bazı yerlerini keserim. Öbür maçlarında. Yani öyle bir bütün maçı koymam. Ve bir şey oluyor. Evet, yanlış tuşa basmışım yine.
Evet, onu güzel aldım ve kolay bir şekilde de yendik. Bu, bu maçlar kısa sürdü. Evet, yeniden hemenden de güzel bir kat ettik. İnşallah bir şeyler çıkar. Benim hesap full olduğundan karakterler, efsaneviler var. Hani onlar da çıkması zor. Hani inşallah da verirler. Efsanevi verirse zaten çok güzel olur. Ama çok nadir olduğundan herhalde yıldız gücü, aksesuar falan verecek ama hiç belli olmuyor. Karakterde bir ihtimal verebilir tabi. Biz öndeyiz ama onlar da iyi oynuyor ama büyük ihtimal biz yeneceğiz. Biz orayı almada öndeyiz. Şurada gözüküyor. Şunu şu, şu tarafa atayım.
İyileşelim biraz. Yapma ya.
Evet, yendik. Evet. Güzel. Bu da kısa sürdü. Bir, bir tane daha maça girelim. Onda da görevleri bitiremezsek ben ben keseceğim. Ba- bazı maçları yarım yarım keseceğim. Öyle öyle video çok uzun olmayacak. En fazla on iki on üç dakika olur. O da en fazla. Çok konuşmamaya dikkat ediyorum ki keseceğim için. Konuşursam kesmek zor oluyor. Orada bir şey anlatıyorum filan. Bu sefer herhalde yenileceğiz. Öyle duruyor.
Onun için evet, bu sefer şu peni çok iyi sıktı. Bakalım yenebileceğiz mi? Yenmek de tabi artı alıyoruz filan. O, o, o zaman da önemli. Ama burada şey de çok önemli. İyileşmek ve hasar vermek. Bir yandan tabi de yenmek de lazım. Ye- yenildiğimiz zaten iyi oynamıyorsun demektir. Ultimiz doldu. Şunu şöyle attım. Yeniden. Orası güzel yer. Çok sıkamıyorlar. Bakalım görevleri yapmış mıyız? Ye yapamamışız. Çok maç oldu. Ben ben şimdi bu görevleri yapıp ge- geliyorum.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, görevleri yaptım. Şimdi elli ikiye kadar şuradaki de Mega'yı da aldık. Bayağı bunları açacağız. Bakalım neler çıkacak. Karakter çok gel gelecek mi bilemiyorum ama evet. Evet, güzel oldu. Alevli atlayış geldi. Güzel, kullanırım. Seviyor. Şöyle. Karakter gel gelmesi çok düşük. Efsanevi olduğu için ama bilemiyorum. Belki bir ihtimal. Bakacağız. Bir de Amber geliyormuş. Çok güzel olurdu ama. Son kutu. Yok, gelmedi. Tamam. Bir tane yıldız gücü geldi. Daha da yok. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ye- yeniden kutu açıyoruz ve bayağı kutumuz var. Buradakilerin hepsini açmayacağız. Aslında bir yandan açasım vardı ama şimdi burada da kutular var. Ondan şuradaki kutuları şuraya otuz yediye kadar açacağız. Öbürkülerini de so- sonraki vi- videolarda. Çünkü üstte de kutular var. Hemen ilkten bir savaş yapalım. Ondan sonra da kutu açmaya ge- geçeceğiz. Her zamanki olduğu gibi. Hadi hemen savaşlar başlasın.
Evet arkadaşlar, savaşlar bitti. Şimdi de hemen kutu açmaya geçelim. Hemen şuradan şöyle hemen açıyoruz. Ka- karakter çıkabilir. Ha, ilkten bir karakterleri göstereyim. Ne çıkabilme şansı var diye. Süper enderler var. dört tane. Bu, bu, bunlardan garanti verir. Destansılar var. Bu, bunların da çıkma oranı yüksek. Gizemli ve efsaneviler var. Yani iki üç tane ka- karakter verebilir. Hiç belli olmaz. beş yazdı. Tamam. Bundan vermedi. Öbürkü kutulara kaldık. Bak bakalım. yetmiş ee, vermedi. Acaba ver vermeyecek mi ki? Shelly'e veriyoruz onu. otuz iki yazdı, veriyor. Ne verecek? Aksesuar verme ya. Bir an karakter ver, ver, verecek diye heyecanlanmıştım. elli yedi ee, vermedi. otuz yediye kadar açtık, tamam. Yukarıdakilerini de açalım. Yani da süper enderler de var ya. Bir, bir tane olsun verseydi ka- karakter. Şunu da Shelly'e verelim. Shelly'yi böylece fullleyeceğiz. Şunu da Shelly'e. Hadi bu son büyük kutu. Yok ya. Ama yapma ya. Süper enderler de vardı ya. Acaba böyle bazen yapıyor. Ee, süper enderler de olsun vermiyor. Durun az. Ee, Mega'dan ben şeye bak bakacağım. Efsanevi oranına bakacağım Mega kutudan. Bak, bak bakalım kaçmış. Evet, sekiz olmuş. Yani bu azıcık daha yükselebilir. Bel belki de efsanevi çıkabilir. Süper Ender oranı çok yüksekti ama bayağı kutu açtık, vermedi. Bence de efsanevi ge- gelebilir. Bir dahaki videoda göreceğiz. Şunlardan beş tane var. A- a- az daha biriktireceğim. Yani kırk altı kırk yediye kadar biriktirebilirsek biriktireceğiz. Sonra da siz, sizlere açacağız. Bakacağız yani, inşallah efsanevi verir. Bana iki üç tane efsanevi ver, vermişti öbürkü hesaplarda. Onlarda da öyle verdi. Uzun zamandır efsanevi falan bir şey çıkmıyordu. Hiç vermiyordu. Destansı filanlar vardı. Onları da vermiyordu. Bir bastım efsanevi geliyordu. Bu hesapta da öyle olursa güzel olur. Belki de Amber'ı da verir. Yani daha tam garanti değil efsanevi vereceği ama yani verebilme şansı artık var. Süper Enderler kolay çıkıyor ama vermedi. Ondan verebilir. Bu, bu video bitti. Bir, bir dahaki video daha da heyecanlı olacak. Çok fazla biriktireceğim ve hepsini açacağız. İnşallah karakter çıkar. Şimdilik görüşmek üzere.